Herkese merhaba. Bugün sizlere ortodontistlerden bahsedeceğim ve hepimizin çok sevdiği o mükemmel gülüşleri yaratmak için neler yaptıklarını anlatacağım. Ortodontistler, diş ve yüzdeki düzensizlikleri teşhis etmeye, önlemeye ve tedavi etmeye odaklanan özel diş hekimleridir. Çapraşık dişler, derin kapanışlar, ters kapanışlar ve hizasız çeneler gibi sorunları düzeltirler. Şimdi belki de merak ediyorsunuzdur. Bunu nasıl yapıyorlar? Ortodontistler, tel tedavisi, şeffaf plaklar ve pekiştiriciler gibi çeşitli araçlar ve teknikler kullanırlar. Tel tedavisi en yaygın olanıdır ve metal braketler ile tellerden oluşur. Bu teller dişleri yavaş yavaş istenen konuma getirir. Invisalign gibi şeffaf plaklar ise dişlerinize özel olarak yapılmış şeffaf ve çıkarılabilir tepsilerdir. Bir ortodontisti ziyaret ettiğinizde genellikle dişlerinizin röntgenleri ve fotoğraflarını içeren kapsamlı bir muayene ile başlarlar. Buradan yola çıkarak özel ihtiyaçlarınıza uygun kişiselleştirilmiş bir tedavi planı geliştirirler. Tedavinin süresi kişiden kişiye değişebilir. Ancak ortalama olarak 18 ila 24 ay sürer. Ve unutmayın, her şeyin sorunsuz ilerlediğinden emin olmak için düzenli kontroller çok önemlidir. Bu yüzden ortodontik tedavi düşünüyorsanız bu diş uzmanlarıyla emin ellerde olduğunuzu bilin. Sağlıklı ve güzel bir gülüşe sahip olmanıza yardımcı olmaya adanmışlardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla diş, ipucu ve bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dişlerinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşürüz.